Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. 7. sınıflarla ilgili başlatmış olduğumuz serimizin bugün 4. bölümüyle sizlerin karşısındayız. Bugün ne anlatacağız? Bugün tam sayılarla bölme işlemi konusunu sizlerle beraber işleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Bugün ne anlatacağız derken tam böyle baruthane pilavcısı gibi söyledim. Bugün ne yiyeceğiz der gibi. Sevgili arkadaşlar, toplamayı anlattık, çıkartmayı anlattık, çarpmayı anlattık. Sıra bölme işleminde. Bölme işleminde anlatacağız ve yavaş yavaş tam sayılarla işlemler konusunun sonuna doğru geleceğiz arkadaşlar. Hiçbir vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde dersimize geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz her konumuzun başında, özellikle tam sayılarla işlemler konusunun başında önce işaret kavramını veriyoruz. İşaret kavramı neydi? Ufak tekrar bir hatırlayalım. Bölme işlemine geçelim. Aynı işaretli iki tam sayı birbirine bölümü pozitif bir tam sayıya eşittir. Artının artıya bölümü artı, eksinin eksiye bölümü artıdır. Zıt işaretli iki tam sayının birbirine bölümü negatif bir tam sayıdır. Eksinin artıya bölümü eksi, artının eksiye bölümü eksidir. Burada mantık her zaman standart, değişmiyor. Aynı işaretli ifadelerin birbirine bölümü pozitif, zıt işaretli ifadelerin birbirine bölümü negatiftir. Hemen örneklerimize geçelim. Hızlı bir şekilde ilerleyelim. Çünkü niye hızlı ilerleyelim diyorum arkadaşlar. Çarpma işlemini bilen bir arkadaşım için bölme işleminin hiçbir farkı yok. Yapacağın tek işlem sadece sayıları birbirine bölmek, çarpmanın tersi olarak. Ne diyor? Eksi 20'yi artı 4'e bölelim. Eksinin artıya bölümü sonucumuz eksidir. Zıt işaret. 20 bölü 4 eksi 5 bitti. Bu kadar. Eksinin eksiye bölümü artıdır. 9 bölü 3 3 bitti. Bu kadar. Artının artıya bölümü artıdır. 36 bölü 2'den sonucum artı 12. Artının eksiye bölümü eksi 40 bölü 4'ten sonucum 10 arkadaşlar. Yani kısacası çarpma işleminde yapmış olduğumuz her şeyin aynısını uyguluyoruz. Önce işareti bulacağız. Yani artıyı artıya, eksiyi eksiye böldüğümüzde, aynı işaretleri birbirine böldüğümüzde sonucumuz pozitif olacak. Zıt işaretli ifadeleri birbirine böldüğümüzde sonucumuz negatif olacak. Önce işareti bulacaksın, ardından sayıları birbirine bölüp cevabımızı yazacaksın. Bu kadar. Bir notumuz var. Bu notumuzdan sonra bol bol örnek çözeceğiz. Hadi devam edelim. Notumuz ne sevgili arkadaşlar? Sıfırın kendisinden başka bir tam sayı bölümünün sonucu her zaman sıfırdır. Bir tam sayı sıfıra bölünemez. Sonuç tanımsız olmaktadır. Yani 0'ı eksi 5'e böldüğünde sonuç sıfırdır. 0'ı 9'a böldüğünde sonuç sıfırdır. Ama hiçbir sayıyı sıfıra bölemezsin. 5 sıfıra bölünmez, 25 sıfıra bölünmez, 99 sıfıra bölünmez, eksi 12 sıfıra bölünmez. Kısacası hiçbir sayı sıfıra bölünmez. Burada sonucumuz tanımsız olmaktadır. Ama sıfırı bir sayıya bölersek sonucumuz sıfır olacaktır diyoruz ve geldik örneklerimizin tamamına. Bol bol örneğimiz var sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz sizlere hazırladığım bu PDF'de müthiş örnekler var. Hepsini çöze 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 ilerleyeceğiz. Birinci örneğimiz, hızlı bir şekilde başlayalım. Eksinin artıya bölümü zıt işaret sonucum eksi.
40'ı 10'a böldüm sonucum 4. Bu kadar basit. Artıyı eksiye böldüm sonucum eksi 16 bölü 2 sonucum 8. Standart uygulayacağın tek bir ifade var. İşareti bul, sayıları birbirine böl. Eksinin eksiye bölümü aynı işaret olduğu için artıdır. 84'ü 4'e böldüğümüz zaman sonucumuz 21 olacak. Geldik mutlak değeri. Yine her zaman olduğu gibi söylediğim ifadenin tekrarını yapacağım. Bir ifade eğer mutlak değer içerisindeyse önce o ifadeyi mutlak değerden çıkarıyorsun. Ondan sonra işleme dahil ediyorsun. Bunu unutma. Her dersimizde ifade ediyorum, hatırlatıyorum. Tekrar ifade etmiş olalım. Eksi 10 mutlak değerden çıktığı zaman sonucumuz artı 10 olacaktır sevgili arkadaşlar. Bizden bu sefer artı 10'u artı 5'e bölmemiz isteniyor. Artıyı artıya böldüğümüz zaman işaretimiz artı olacaktır. 10'u 5'e böldüğümüz zaman cevabımız 2. Eksinin eksiye bölümü aynı işaret olduğu için sonucumuz artıdır. 60 bölü 15'ten sonucumuz sevgili arkadaşlar 4. 42 bölü 2, ikisinin işareti de aynı olduğu için sonucumuz artı. 42 bölü 2'den cevabımız 21. Artının eksiye bölümü eksi, artının eksiye bölümünden işaretimizi bulduk. 25 bölü 1'den sonucumuz 25, eksi 25. Artının eksiye bölümü eksi 26 bölü 2 13. Eksinin eksiye bölümü artı 128 bölü 4 dediğimiz zaman da sonucumuz 32 olacaktır. Artıyı eksiye böldük sonucumuz eksi 36 bölü 12'den cevabımız 2. Eksinin eksiye bölümü artı 64 bölü 4'ten sonucumuz 16. Nasıl? Gayet basit. Bizi ekstra yoran bir şey var mı? Hiçbir yoracak bir şey yok arkadaşım. Önce işareti bul, sonra sayıları birbirine böl. Tatlı tatlı ilerlemeye devam ediyoruz. Artının eksiye bölümü eksidir. 40 bölü 20'den sonucumuz 2. Eksinin eksiye bölümü artıdır. 10 bölü 1'den sonucum 10. Eksinin artıya bölümü eksidir. 200 bölü 10'dan sonucumuz 20 olacaktır. Artının artıya bölümü artıdır. 81 bölü 27'den sonucumuz 3. Artının artıya bölümü artıdır. 18'in 9'a bölümü 2'dir. Artının artıya bölümü artıdır. 25 bölü 5'ten sonucum 5. Eksinin eksiye bölümü artıdır. 96'nın 16'ya bölümü sevgili arkadaşlar 16 olacaktır ve cevabımızı vermiş oluyoruz. Bu sayfamızı bitirmiş oluyoruz. Bölme işlemiyle ilgili dersimiz çok uzun olmayacak. 2 sayfa anlatacağımız kısımlar var. 2 sayfalık kısımdan birinci sayfamızı bitirdik. Geldik diğer sayfamıza, bakalım bizleri neler bekliyor sevgili arkadaşlar. Nasıl farklı soru kalıpları var? Bir bunları inceleyelim. Evet, ikinci sorumuz ile devam edelim. Aşağıda verilen işlemlerde harflere karşılık gelen tam sayıları bulalım. 80'i bir sayıya bölmüş ve cevabımızı eksi 16 olarak bulmuşuz. Arkadaşım 80 pozitif bir değer. Bir sayıya bölüp eğer sonucum negatif oluyorsa A'nın işareti mutlaka eksi olmak zorunda. Çünkü zıt işaretli ifadelerin birbirine bölümü eksi olacak. Peki şimdi şu soruyu kendine yönelt. 80'i hangi sayıya bölersem 16 cevabını elde ederim. Bunu iki türlü yapabilirsin. 1. 80'i 16'ya bölebilirsin. 80'i 16'ya bölüp cevabı yazabilirsin. Veya kendi işlemi zihninden yapıp 80'i bölen değerler üzerinden 16'yı bulabilirsin. Ben genelde burada ters işlem mantığını kullanmayı öneriyorum.
Direkt 80'i 16'ya bölebilirsin ya. 80'i 16'ya böl, cevabı bul. Bu kadar uğraşmana gerektirecek hiçbir durum yok sevgili dostum. İşin daha basit olacaktır. Tam tersi. 80'i 16'ya böldüğüm zaman cevabım 5 olacaktır. Eksi 5. Bu kadar basit. Geldik diğer örneğimize. Bir sayımız eksi 4'e bölünmüş. Sonucumuz artı 9 olmuş. Eksinin eksiye bölümü artı olacaktır. O zaman B'nin mutlaka işaretinin eksi olması lazım. B'nin işareti eksi olacak ki sonucumuz artı olsun. Fakat hangi sayıyı 4'e bölersem 9 eder sorusunun cevabında biz genelde şöyle ifade ediyoruz arkadaşlar. Eğer bir bölme işleminde bilinmeyenler verilmişse, bak burayı çok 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 iyi dinle. Eğer bir bölme işleminde bilinmeyenler verilmişse ve bölünen sayının ne olduğu soruluyorsa, bölen ve sonuç biliniyorsa eğer, yapman gereken şu: bölen ve sonucu birbiriyle çarpmak. Çok daha basit olacak. Yani burada biz direkt B'ye eksi değerini vermeyip eksi 4 ile 9'u çarparak da çok rahat bir şekilde bulabiliriz. İsterseniz öyle yapalım. İşimiz çok daha kolay olacaktır bu şekilde. Direkt eksi 4 ile artı 9'u çarptığımız zaman bölen sayıyı bulabilirsin. Hemen yazıyorum, eksi 4 çarpı artı 9 diyorum. Artı ile eksinin çarpımı sonucumuz eksidir. 4 çarpı 9'dan sonucumuz 36. Olay bu kadar basit sevgili arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. Nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Dikkat etmeniz gereken husus sadece şu: bölünen sayıyı size soruyorsa böleni ve sonucumuz verilmiş ise bölenle sonucu çarparak bölünen sayıyı bulabilirsin. Diğer ifade ettiğimiz birinci ve üçüncü örneğimizde ise direkt ifadeleri bölmen yeterli olacaktır. Yani üçüncüde ne yapacaksın? 120 eksi 8'e direkt böleceksin. Örneğimiz ile devam edelim sevgili arkadaşlar. Hemen artının eksiye bölümü eksidir. 120 bölü 8'den cevabımız eksi 15 olacaktır. C'yi de bu haliyle bulmuş oluyoruz. Geldik üçüncü örneğimize. Bakalım bizi nasıl sorular bekliyor. Farklı farklı yapılar, farklı farklı ifadeler. Arkadaşım gitgide zorluğunu, soru kalıbının düzeyini değiştirdiğimi biliyorsun. O yüzden lütfen dikkati iyi ver buraya. Birinci sorumuz ile başlayalım sevgili arkadaşlar. Eksi 36 bir ne içerisinde? Mutlak değer içerisinde. Bak, mutlak değer içerisinde olan ifadeyi önce mutlak değerden çıkartman gerekiyor. Eksi 36'yı mutlak değerden çıkarttığımız zaman sonucumuz artı 36. Peki artı eksi 6 bölü eksi 5 ifadesi verilmiş. Önce ne yapacaksın? Yukarıda verilen ifadeyi toplama işlemini yapman gerekiyor. Onun sonucuna göre ifademizi eksi 5'e böleceksin. Şimdi toplama işleminde mantık neydi sevgili arkadaşlar? Birinci olduğu gibi çıkar. İkincinin işaretini belirleyip toplar veya çıkartırdınız ifadeye göre. Hemen ifademizi yazmaya başlayalım. Artı 36'yı olduğu gibi çıkarttık. Artı ile eksinin çarpımı burada sonucumuz eksidir. Eksi 6 bölü eksi 5 payda kısmında yazıyor. 36'dan 6'yı çıkarttığımız zaman cevabımız 30 olacaktır. 30 bölü eksi 5. 30 bölü eksi 5 ifadesinde artının eksiye bölümü eksidir. 30'u 5'e böldüğümüz zaman cevabımız 6 olacaktır. İlla bölme işleminde iki nokta vermek zorunda değil. Kesirli bir ifade de verebilir. Bu bizim için bir farklılık değildir. Biliyorsunuz kesirli ifadelerde de zaten pay kısmını paydaya bölerek sonuç bulabiliyoruz O yüzden kesirli olarak da verilen ifadelerde bölme işlemini uygulayacaksın. Geldik ikinci örneğimize. İşlem önceliğinde ben biliyorum ki ilk yapmam gereken 1 üslü sayı, 2 parantez, 3 çarpma bölme, 4 toplama çıkartma. Burada senin ilk yapman gereken şu, bölme işlemini yapacaksın. Yani şuradaki ifadeyi bulacaksın önce. Artı 9'u eksi 3'e böldüğümüz zaman elde edeceğimiz sonuç ne olacaktır sevgili arkadaşlar? Artının eksiye bölümünden eksi. 9'u 3'e böldüğümüz zaman cevabımız eksi 3. Birinciyi olduğu gibi çıkarttığımız zaman eksi 10. Burada da eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Artı 5'i buraya yazıyoruz. Burada ikili olarak yapabilirsin. Eksi 10, eksi 3, eksi 13 değerini elde edeceğiz. Bir de artı 5'imiz var. Burada nasıl bir ifade kullanabilirsin? Eksi 13, 13 liralık bir borcumuz var. 5 liralık bir ödeme yaptığımız zaman geriye 8 liralık bir borcumuz kalacaktır. Eksi 8 cevaptır. Geldik diğer örneğimize. Parantezli verilen ifadelerde her zaman öncelik parantez, üslü ifade, parantez, çarpma, bölme, toplama, çıkartma, parantezi yapman gerekiyor ilk olarak. Birinci parantezi bir yapalım. Sonra ikinci parantezi yapacağız. Sonra bu değerleri birbirine böleceğiz. Birinci parantezimizde eksi 20'yi eksi 4'e böleceğiz. Eksinin eksiye bölümü burada artıdır. 20 bölü 4'ten cevabımız 5. Parantezi kapattık. Arada bölümümüz var. Artı 24'ü eksi 6'ya böleceğiz. Artının eksiye bölümü eksidir tabii ki. 24 bölü 6'dan cevabımız sevgili arkadaşlar 4 olacaktır. Hocam 5 artı 5 bölü eksi 4. Yani bunlar birbirine tam bölünmüyor ki. Tam bölünmemiş olması bir problem değil sevgili arkadaşlar. Biz bu ifadenin sonucunu kesirli olarak da yazabiliriz. Artının eksiye bölümü eksidir. 5 bölü 4 deyip bu ifademizin cevabını bu şekilde verebiliriz. Veya eğer şıklarda ondalık olarak verilmiş bir ifade varsa 5'i direkt 4'e bölüp bir ondalık cevap olarak da bulabilirsin. Ama bu şıklara göre hareket edeceğim bir durum, o yüzden şimdilik eksi 5 bölü 4 yazman yeterli. Geldik ikinci diğer örneğimize, dördüncü örneğimize. 60'tan 10'u çıkarttığımız zaman burada elde edeceğimiz sonuç 50'dir. Bölüyü yapıştırıyoruz. 5'ten 10'u çıkarttığımız zaman elde edeceğimiz cevap eksi 5'tir. Artının eksiye bölümü eksidir. 50 bölü 5'ten cevabımız 10. Devam ediyoruz diğer örneğimizde. Önce bölmeyi yapacağız. 8'i 4'e böldüğümüz zaman burada cevabımız artı 2 yazıyorum. 12 artı 2 eksi 6. 12 ile 2'yi topladığım zaman cevabımız 14. 14 eksi 6 ifadesinin sonucu da sevgili arkadaşlar 8 olacaktır. Geldik diğer örneğimize. Burada ilk olarak yapmamız gereken bölme işlemi. Şurada belirtilen ifadeyi önce bulacağız. Ondan sonra işlemimize devam edeceğiz. Eksi 24'ü artı 3'e böldüğümüz zaman eksinin artıya bölümü eksidir. 24 bölü 3'ten cevabım eksi 8'dir. Artı 19 ifadesi var. 19 artı eksi 8. 19 olduğu gibi çıkar, zaten dışarı çıkarılmış bir şekilde yazılmış. Artının eksi ile çarpımı eksidir. Eksi 8 olarak yazıyoruz. 19'dan 8'i çıkarttığımız zaman da cevabımız 11 olacaktır ve olayımız bitti sevgili arkadaşlar. Geldik, geldik, geldik son örneklerimize. Dördüncü ve beşinci örneğimizi yapıp olayımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Dördüncü örneğimizde bize A'yı 10, B'yi eksi 6, C'yi 4 vermiş. Kaç defa dedim bilmiyorum. Ne kadar söyledim yine bilmiyorum. Ama şunu tekrar ifade etmekte fayda var. Eğer sana A, B, C gibi ifadeler verip bunları yerine yazmanız isteniyorsa mutlaka, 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 bakın tekrar ediyorum.
Mutlaka, mutlaka, mutlaka sevgili arkadaşlar parantezli yazmak zorundasın. Parantezli yazıp işlemleri yapacaksın. Buna lütfen dikkat et. Bu çok önemli bizim için. İşaret hatası yaparsın eğer parantezsiz yazarsan. Dördüncü örneğimizden devam edelim. Ne diyor? A eksi B. A'yı parantezli yazalım. 10 parantezli yazıldı. Eksi B'miz eksi 6. Eksi 6'yı yazdık. Köşeli parantez açıyorum. Sonra bölü C ifademiz 4'ü. 4'ü de parantezli olarak yazıyorum. Birinci önceliğim parantez içerisini bulabilmek ilk olarak. 10 olduğu gibi dışarı çıktı. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Buraya artı 6'yı yapıştırdık. Parantezimizi kapattık. Bölü 4'ü yazdık. 10 artı 6 buradaki ifademiz 16. 16 bölü 4'ten cevabımız artı 4. Bu kadar basit. Parantezli yaparsan hata yapma riskin 0. Ama parantezsiz yaparsan karıştırırsın. İşaret hatası yaparsın. Yapma, buna düşme. Bu hatayı yapma. Geldik diğer örneğimize. C'miz 4. Hemen yazıyoruz parantez olarak. C'miz 4. B'miz eksi 6. Eksi eksi 6 diyoruz. Bunu bir köşeli paranteze alalım. Artı A ifademiz 10 olarak verilmiş. 10'u yazıyoruz. Sonra B'miz eksi eksi 6 diyoruz. Kapatıyoruz. Burada bir köşeli paranteze alalım. Sonra bölü diyoruz. Biraz işlem yoğunluğumuz bu soruda fazla. B'miz eksi 6. Hemen artı C'miz de artı 4. Bunu da bir köşeli paranteze aldık mı olayımızı bitireceğiz. Şimdi yukarıda ve aşağıda verilen parantezlerin sonuçlarını bulacağız ve işleme devam edeceğiz. Birinci parantezin sonucunu bulalım. 4 olduğu gibi çıktı. Eksi ile eksinin çarpımı burada artıdır. Artı 6 diyoruz. Parantezimizi kapatıyoruz. Arada artı işlemimiz var. 10 olduğu gibi çıktı. Burada eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Artı 6'yı yazdık. Parantezimizi kapattık ve kesir çizgimizi çektik. Eksi 6'yı olduğu gibi çıkarttık sevgili arkadaşlar ve artı ile artının çarpımı artıdır. Artı 4'ü yazdık. Parantezimizi kapattık. Bakın hala işlemimiz bitmedi. Bu parantezlerin de sonucunu bulacağız ve işleme son hız devam edeceğiz. Aman aman aman. 4 artı 6 10. 10 ifadesini yazdık. Artı 10 ile 6'yı topladığımız zaman da buradaki cevabımız artı 16 olacaktır. Eksi 6 artı 4 burası da eksi 2 olacaktır. Yukarıdaki ifademizde 10 ile 16'yı topladığımızda 26. Paydamız eksi 2. Artının eksiye bölümü cevabı eksidir. 26 bölü 2'den cevabımız eksi 13 arkadaşlar. Sadece ekstra ne yoğunluğumuz vardı? İşlem kalabalığı var. Yoksa yapacaklarımız farklı değil. Mantığı standart ve aynı arkadaşlar. Sadece işlem yoğunluğumuz biraz burada fazla. Dikkat edin. Benim için önemli olan kısım burası. Geldik son sorumuza. Son sorumuzu da yapacağız, bitireceğiz arkadaşlar. Ondan sonraki dersimiz daha önemli ama bölme işleminin sonuna geldik yavaş yavaş. Eksi 12 ile eksi 3'ü çarpmış. B ile 6'yı birbirine bölmüş ve demiş ki B'nin değeri kaçtır? Önce şuradaki ifademizi bulalım. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. 12 çarpı 3 36. 36 eşittir B bölü 6. Arkadaşlar Bakın bu sayfanın en başında söylemiştim. B sayısını 6'ya bölmüş, cevap 36 çıkmış. B burada ne? B bölünen sayı. Bölen 6, sonucumuz 36. Ne demiştim? Bölünen sayıyı bulmak istiyorsan bölenle sonucu çarpman gerekiyor. Yani burada B sayısını bulabilmek için 6 ile 36'yı çarpmam gerekiyor. Çünkü B'yi 6'ya bölmüşsün, cevap 36 çıkmış. Ters işlem yapıyoruz bir noktada burada. 36 ile 6 ifadesini hemen hızlı bir şekilde çarpalım. 6 çarpı 6 36, elde var 3'ümüz. 6 çarpı 3'ten 18, 3 eklediğimiz zaman 21, 216 B ifadesinin değeri ve sonucu olacaktır sevgili dostlar. Bu kadar. Bak, çarpmayı biliyorsan bölmeyi de çok rahat bir şekilde yaparsın. O yüzden bir önceki dersimi mutlaka izlemiş olan arkadaşlarım bu dersimde çok rahat bir şekilde ilerlemişlerdir. Çok rahat bir şekilde konuları ve soruları çözmüşlerdir arkadaşlar. Hiçbir zorlanma olmamış diyoruz ve bitiriyoruz. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki dersimizde tam sayıların kuvvetini anlatıp tam sayılarla ilgili bütün her şeyimizi bitireceğiz. Ama tam sayıların kuvveti dersimiz biraz uzun olacak. Çünkü aktaracağım çok önemli bilgiler var. O yüzden o dersimi de mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum diyorum ve hiç uzatmadan bu dersimizdeki anlattıklarımızı, videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın diyor. Klasik selamımızı veriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın sevgili dostlar.